Atatürk'ün yıktığı özerk devlet. İşte Kurt Kapanı planı. otuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikinin sıcak bir İzmir sabahı, Hükümet Konağı balkonundan özerk bir devletin duyurusu yapıldı. Anadolu'da bulunan Rumların oluşturduğu bu devlet bir ay sonra başına geleceklerden habersizdi. Megali İdea, Türkçe adıyla Büyük Fikir. Yunanlıların Batı Anadolu, adaların tamamı, Kıbrıs ve İstanbul'u topraklarına katarak Yunanistan'ı Bizans günlerine geri getirme fikri. Yüzyıllardır bu fikrin gerçekleşmesi hayallerini kurdular. otuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki günü İzmir'deki hükümet konağında Batı Anadolu'da bir İonya devletinin kurulduğu ilan edilmişti. Üstelik başkenti İzmir olan bu devlet yaklaşık on sekiz bin kilometre karelik bir alanı kapsayacak ve bir buçuk milyonluk bir nüfusa sahip olacaktı. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda işgale açık hale getirilmesi Anadolu'daki Rumların iştahını kabarttı. İngilizler ise bu noktada asıl ateşleyici rolünü üstleniyor, Türkleri Orta Asya'ya sürme hülyaları aşılıyordu. İzmir'in işgal edilmesiyle Anadolu'daki Rumlar bu fikre daha çok kapılmış, Türklerin evlerine tacizlere başlamıştı. Ancak aynı günlerde Karadeniz'de yol alan Bandırma vapurunda Batı'nın amaçlarına çomak sokacak büyük bir asker bulunuyordu. Mustafa Kemal, İzmir'in işgaline hiddetle karşı çıkmış, kafasında olası bir özerk devlete karşı yapılacakları tasarlamaya başlamıştı bile. İngiltere, Mustafa Kemal'in başlattığı Türk Kurtuluş Savaşı'nın başarıya ulaşıp bölgeye çıkış izni verdiği Yunanların Anadolu'dan sökülüp atılmasını çıkarlarına uygun görmüyordu. Böyle bir durumda Yunanlarla işbirliği yapan Rumların hali de İngiltere'yi düşündürüyordu. Bunun yolu Batı Anadolu'da bir İonya devleti kurmaktan geçiyordu. İngiltere bu devleti kurduracak ve vereceği destekle de yaşamasını sağlayacaktı. Aslında özerk devlet fikri geçmişte ilk olarak İngiliz Dışişleri Bakanı Lloyd George'dan gelmişti. İstanbul'da bulunan Venizelosçu subaylar tarafından örgütler kuruldu ve yerel toplantılardan sonra bölge toplantıları düzenlendi. Bir nevi ön meclisi oluşturan toplantılarda bölge isimleri antik Yunan isimleriyle anılmaktaydı. Örgüt, Yunan hükümetine Anadolu'dan çekilmeyin mesajı vermekte ve dini lider Hrisostomos Kalafatis önderliğinde yabancı devletlerden destek bulmaya çalışmaktaydı. Özerk devlet kuruluyor. Örgütle yakın ilişki kuran Lloyd George, bir buçuk milyonluk nüfusu kapsayacak bir özerklik sözü verdi. Lozan'da bu özerk yapının koz olarak kullanılacağını düşünmüştü.
Temmuz ayına gelindiğinde Batı Anadolu Rumları tarafından İzmir'de kuruluş için bir metin hazırlandı. Bu metin Fransa, Amerika, İtalya, İngiltere devlet başkanlarına ve dışişlerine muhtıra olarak sunuldu. Başkanı Stergiadis olan bu devletin ismi İonya'ydı. Devletin merkezi İzmir olacak, bir buçuk milyonluk nüfusuyla Çanakkale-Aydın arası kıyı şeridinde hüküm sürecekti. Orduları Yunanistan işgal kuvvetleri içinde yer alan Batı Anadolu Rumlar ve bölge içindeki halktan oluşacaktı. Türkler Anadolu'da geri hizmette kullanılacak, Ermeniler de bu devlette söz sahibi olacaktı. Venizelos'un ordudan uzaklaştırılan askerleri de mevcut askerlere eğitim verecekti. Kuruluş öncesi Türklerin desteğini alabilmek için özerk devlet kurma çalışmalarında Türklere ılımlı mesajlar verilmekte, kardeşçe yaşayacağız, savaş istemiyoruz afişleri her yere asılmaktaydı. Osmanlı Belediye Başkanı hain planı destekledi. Osmanlı hükümeti tarafından görevlendirilen İzmir Belediye Başkanı Hasan Paşa da bu özerk oluşuma destek olmakta ve adını tarihe utançla geçirmekteydi. Kemalist karşıtları da bu özerk yapıya desteklerini belirtmişlerdi. Dönemin ileri gelenlerinden Tayyipzade Ali de muhtariyet Yunan hükümetinin İzmirlilere bir lütfu şeklinde açıklamalar yapmaktaydı. Özerk yapının bayrağı ise Yunan bayrağının tıpatıp aynısıydı. Yalnızca Türklere temsilen kırmızı bir şerit eklenmişti. Özerk devlet ilan ediliyor. otuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide sözde başkan Stergiadis balkona çıkmıştı. Onca baskıya rağmen katılım ancak bin civarıydı. İzmir Belediye Başkanı Hacı Hasan Paşa da yeni idarenin mutluluk getireceğini söyledi. Stergiadis ise özetle şunları söyledi. Bölgeye huzur ve barış gelecek. Anadolu'da çıkan Kemalist başkaldırı bu birliğimizi bozmaya yöneliktir. Türk bayrakları indirildi. Üç dini lider törenlerde dualar okudu. Kuruluştan birkaç gün sonra kurumlardan Türk bayrakları indirildi. Osmanlı memurlarının görevlerine son verildi. Oluşuma isyan edenler derhal tutuklandı. Sözde başkan Stergiadis halka sadece Rumlardan oluşan yerel meclisler kurulmasını istedi. Türklerin ise sadece geri hizmetlerde bulunması kararlaştırıldı. Sözde devletin kurulmasına Osmanlı hükümeti kuru bir protesto ile karşılık verdi. Mustafa Kemal Paşa'nın liderliğindeki Büyük Millet Meclisi ise bu olayı İstanbul hükümetinin acziyetinin göstergesi olarak değerlendirdi. Doğan Özerk Devlet daha kırkıncı gününü doldurmadan Türk ordusunun İzmir'e girişiyle can verdi. Yenik Yunan ordusunun subayları Yunanistan'a dönünce bir darbeyle İonya Devleti'nin kurucusu Yunan hükümetini devirdi. Beş bakan da kurşuna dizildi.
İzmir'deki Yunan Genel Valisi Stergiadis, Türk ordusu İzmir'e girmeden önce Körfez'deki bir İngiliz savaş gemisine binerek uzaklaştı ve ömür boyunca büyütmeye çalıştığı Yunanistan'a bile dönemeyerek Fransa'ya sığındı. Mustafa Kemal Paşa, Kurt Kapanı planıyla altı ayda yarılamaz denilen Yunan cephesini üç günde yardı. Türk ordusu İzmir'e büyük bir coşku seliyle adeta akın etti. Sözde İonya Devleti'nin ilan edildiği hükümet konağına Türk bayrağı çekildi. İngilizlerin kışkırtmasıyla kurulan otuz beş günlük İonya Devleti, Atatürk'ün müthiş planıyla tarihe karışmıştı. Türk devriminin lideri, günümüzde Amerika Birleşik Devletleri'nin kışkırtmalarıyla tehlikeli senaryolara girişen Yunan hükümetine tam yüz yıl öncesinden unutulmaz bir ders verdi.
Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.